Sultan içtiği şeylere ilaç katıyormuş. Az önce fark etti Seyran.
Erkek.
No, don't do this to me.
I know, I'm sorry.
Senden değilse de Pelin'den bir çocuğum olsun istiyorum. Belki.
İyi rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez.
Oğlumun annesini bir arayayım dedim, ne yapıyor ne ediyor diye. Oğlum yarın oğlumu görmeye gideceğim ama ben. İçeride benden bir şeyler filan.
Neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş elleri kirbaz. Zehir etsin üzerimi hayat. Bana senden gayrı olmaz. Ne bir yar ne de yara düşman.
Kaya! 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 Kaya diyorum!
Ateşe düştüm bak, ellerden
O Seyran'ın bana yaptığı gibi o kızı saçından tutup o yalının kapısından atmazsam benim adım da Pelin değil. Ay.
But my vision ends with the apple on the tree. S on my chest, cause I ain't ready to save 'em. Ready to get buck on anybody that plays 'em. And I think I love him, I love him just like I raised him. When he call me mama, little mama, I call him baby. S on my chest.
Aslan karım, aslan karım.
Sus ya sus.
Aslan karım. Karım, karım, karım. Karım, karım, karım.
Senin karını sus diyorum sana. Öpme.
<laughs>
They about to see us glow, oh golden. Got the devil in your eyes. You went and took me by surprise.
Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al.
Gitmiş kayıt yaptırmış, saçmalamış o.
Yo. Saçmalamıyorum. Ben yaptırdım kaydını. Ne olacak? Sakın Seyran'a sesini yükselttiğini görmeyeceğim. Oldu mu Kazım babacığım?
Üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bigi bigi.
Sultan bir şeyler anlattı da bana Ferit. Aranızdaki ilişkinin detaylarını bir de senden duymak istedim.
Nasıl baktın gözlerime, nasıl tuttun ellerimi, nasıl kanmışım sana, nasıl doldurdun yerimi. Ateşe düştüm.
Hop hop hop. İyi misin?
Yürü lan.
Ferit yapma.
Oo. İyi geceler İfoş. İfoş.
Sultan içtiği şeylere ilaç katıyormuş. Az önce fark etti Seyran.
Kızımı alıp bu yalıdan çeker giderim. Lan!
Siz Seyran Şanlı, Ferit Korhan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Seyran Şanlı'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Birlikte olmadın mı Sultan'la? Şunu diyorum. Hani erkekliğe ilk adım atışın. Sultan'la birlikte olmadın mı sen?
Sultan'ı odama sen gönderdin.
İlk defa bir kadınla birlikte olacaksın. Ama kontrolüm dışında olamazdı.
Aldın beni, nefesimi, yersiz mülksüz sahip gibi.
Ferit'in yanında.
Sırtım yere gelmedi halen, gelsin diye uğraşır alem. Beni ben yapan bu hırs ve iradem.
Niye tutuyorsun ya? Niye
Diyorum ki vaktinizi boşa harcamayın böyle.
Ne diyorsun be?
Olsun canın sağ olsun. Yine gözüm onda, düşerim yarı yolda. Bıraktım acı dolu ne varsa.
Benimle evlenir misin Suna?
Gerçekten zavallısın ya. Ne diyorsun ya? Sen manyak mısın? Geri zekalı. Ya sabır. <laughs> Sana ne? Asıl sana hayrola. İyi halt ettin geri zekalı seni. Çekil defol hadi. Çok düşüncelisin, çok sağ ol. Geri zekalı. Sen kimsin? Gitsene. Ferit çık. Düzelt şu durumu. <laughs> Çok komik. Burası Antep oğlum. Ee, ee? Bana kes sesini dedim değil mi? Defol git lan buradan. Öldürürüm seni. Sana ne bundan? Hayır yani ne olurmuş. Nesin sen ya? Allah da senin belanı versin ya. O yalıyı sizin başınıza yıkarım. Erkeksin ya. Defol!